Evet, Allah.
Yetersiz kaldı.
Evet.
Millet perişan.
Ay. Başınız sağ olsun. Allah yardımcınız olsun. Evet, öncelikle e, Malatya'mız ve Doğan şehrimize geldik bugün. Deprem olduğu günden itibaren biz e, İYİ Parti olarak kendimizi öncelikle siyasi parti gibi olmaktan çıkarıp bir büyük sivil toplum örgütü gibi konumladık.
Gel, benim eşim geldi.
Buyurun, buyurun.
Evet.
Eşim benim Gülsen Hanım.
Evet.
Bursa'dan da sizi çok iyi tanıyor.
Merhaba, çok memnun oldum. He, Yüksel Başkan'la görüşmüştük yurda, aynı mahalledeydik.
Sağ ol güzel. Evet, çok memnun oldum. Çok memnun oldum kızım. Başımız sağ olsun.
He, sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Başkanım burada yemenin, içmenin hiç kimse seslenmiyor. Ben her gelene sesimi duyuruyorum, duyurma, duyurmaya da devam.
Buyurun.
Yiyecek, içecek her şey bol, sadece çadır ihtiyaç var. Benim çadırıma da gelip bakabilirsin başkanım. Birinci gün çocuğum yüz birde çalışıyordu. Yiyecek kadar getirdi. Hali o ama gelen giden afatçılara neye? Çayımı yapıyorum, gereken hizmetimi de yap yapıyorum.
Allah razı olsun senden.
Bir de bizim bu şu Doğanşehir'de oturan yabancı uyruklu Suriye'de gelenler her tarafı talan ettiler.
Allah razı olsun.
Hiçbir şey bırakmadılar.
Stokladılar, hiç ne market kaldı ne mağaza.
Hiçbir şey bırakmadılar. Arabalarla götürdüler.
Anlatılacak gibi değil başkanım.
Televizyon götürdüler, çamaşır makinesi, buzdolabı. İnsan yiyecek peşinde, adamlar beyaz eşya peşinde.
Hiçbir şey kalmadı, hiç hiç hiç. hiç.
Biz bunlardan bir türlü kurtulamıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Nasıl yapacağız? Biz nerede oturacağız?
Onların Türkiye'mizden gitmesini istiyor baş açık. Hı, başka değil.
Benim çocuk bebek, çocuklarım evin altında kalacak şeyler. Adamlar gelmiş enkaz altında evin üstüne çıkmışlar. Ne var bizde ya? Canımızı mı alacaksınız?
Aynen aynen. Millet soygunluk peşinde, can derdinde değil.
Evet, evet.
Halk PERİŞANIZ şu anda ama dışarıdayız.
Evet, siz dışarıda.
Evet.
Aha ben aldım, verebilirim,
Yani.
Yok,
içlik var bende.
O konu değil bak.
o başka, şimdi biz çözeceğiz.
Yani.
Sen, sen bir şey diyordun, siz bir şey diyordunuz.
Konteyner falan lazım Meral Hanım.
Başkanım, e, adamların özel ihtiyaçları ağırlıkta.
Tamam, ben şimdi onları çözmek. Evet, evet.
Bir de hastanelerde
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Konteyner.
Evet.
Aynen.
Evet.
Evet.
Oh.
Elektrik verilmiyor. En azından bir elektrik sobası çalıştırabilsek sönmeden ısınabiliriz. Demin askerle konuştum. Arabalarda yatıyoruz diyor. Yazık günah, bu insanlar çalışıyorlar.
Öyle doğru.
Askerler gerçekten çok perişan. Arabalarda yatıyorlarmış yani.
Evet.
Gerçekten çok perişanlar.
İşte ısınma, barınma, çadır vesaire gibi konularda eksiği olan kaç aile var, bilginiz var mı?
Sayın Genel Başkanım.
İletmek için, pardon özür dilerim.
Evet. Anladım.
İletmek için soruyorum ben.
Evet.
Bir kısmını hani kendimiz becerebilirsek ayrı ama iletmek için.
Şurada AFAD arkadaşlar, evet. Şurada AFAD arkadaşlarımız liste yapıyor.
Evet.
İsim yazıyor. Çadır gelecek deyin. Depremin birinci günü yazıldık.
Evet.
Daha halen gelmedi.
Aynen.
Ben kavga ede ede aldım annemin babama. Ben şehit kardeşim.
Evet.
Kardeşimi enkazın altından çıkarttım. Babamı köyden getirdim. İki gün yanımda on sekiz kişi çadırda saklayarak Sayın Vekili de yakaladım aynen burada. Onunla da görüştüm. Valiyle zorla aldık çadırı yani.
Tamam diyorlar, arkası yok. Tamam.
Tuvalet, tuvalet.
Aynen. Temizlik. Temizlik, temizlik.
Tamam. Da çözmeye çalışacağız. Yani bir kişinin, oğlum bak derdimiz şu. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Evet.
Tek bir kişinin, e, yani tek bir kişinin bile derdine çare olabilirsek ne mutlu bize.
Evet.
Dolayısıyla bugünkü bütün meselemiz bu. Birbirimize yardımcı olabilmek. Şimdi bizim işimiz de şu, bizim görevimiz de şu. Hanımefendi diyelim ki başkan yardım etmek istiyor. Burada da yardıma ihtiyacı olan var. Biz de bu ikisini yan yana getiriyoruz. Yani o kadar büyük bir e, güç ki bu aynı zamanda bu milletin birbirine olan bağlılığı.
Evet.
Elbette şimdi eksiğimiz olacak, gediğimiz olacak.
Evet.
Bunları da birbirimize tamamlayacağız. Şimdi ben buranın bütün ihtiyaçlarıyla ilgili hem resmi makamlara hem bizim kendi imkanlarımız içerisinde, yani yardım edenler oluyor ya bize, onlardan buraya ulaştırmak açısından sizlere yani bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım.
Sağlık sorunları için de başkanım.
Derdimiz şudur. Mesela ilaç eksiği çok, bebek ilaç eksiği çok.
Evet. Evet.
Yani her yerde rastlıyoruz buna.
Vitamin. Evet. Vitamin de ihtiyaç olabilir.
Evet, vitamin, ilaç, ateş düşürücü.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Bakın onlar da. Dolayısıyla
Evet.
Şeker, evet.
bunları bildireceğiz. Ay ay ay.
Sağ olun başkanım. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Sağ olun.
Çok sağ olun.